Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için hazırlamış olduğum bugünkü videomda her katında lezzetin doruklarına çıkacağınız çok lezzetli bir ağlayan kek tarifim olacak. Hem çok kolay hem çok lezzetli bu tarifimizin yapım aşamalarına hemen geçelim. İlk olarak kekini hazırlamakla işe başlayalım. Uygun bir çırpma kabının içerisine üç adet yumurtamızı ve bir buçuk su bardağı da toz şekerini alarak güzelce beyaz beyaz köpük köpük oluncaya dek çırpalım. Bu aşamayı hızlı olarak geçirmek istiyorum. Yaklaşık üç dört dakika kadar mikserin yüksek devrinde beyaz beyaz oluncaya kadar yumurtamızı çırptık. Şimdi sıvı malzemelerini ekleyerek devam edelim. bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt ekleyelim. iki yüz gramlık, e, su bardaklarından kullandım ben arkadaşlar. Sütü de ekledikten sonra sıvı karışımları da tekrar bir çırpalım ve katı malzemelerimize geçelim. Şimdi yine her zamanki kek hamurunda olduğu gibi katı malzemelerimizi, e, hamurumuza eleyerek ilave edelim. Yarım su bardağı nişasta ve bir su bardağı unu ilk aşamada eleğimizin içerisine alalım. İçerisine iki yemek kaşığı daha kakao ekledim. Daha koyu bir, e, renk almasını isterseniz üç yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekledikten sonra tüm bu karışımı eleyerek hamuruma alıyorum. Şimdi mikser kullanmıyoruz bu aşamada. Yine çırpma telinden faydalanarak hamurumuzu güzelce bir çırpalım. Kıvamı istediğim gibi olmadığı için şimdi bir su bardağı daha un ilavesi yapacağım. Toplamda iki su bardağı un ve yarım su bardağı da nişasta kullanmış oldum. Bu son bir bardaktan sonra gayet güzel bir kek hamuru elde edelim ve sonrasında fırın kabımızın başına geçelim. Un kullanırken her zaman temkinli olmanızı tavsiye ediyorum biliyorsunuz. Gerek, e, bardak ölçümlerinizden, gerek yumurta ebatlarınızdan, hatta kullandığınız unun kalitesinden ve markasından bile değişiklik gösterebilir. O yüzden siz de baştan değil de bu şekilde, e, un ilavesi yaparak hamurunuzun kıvamını ayarlayın diye tavsiyede bulunarak fırın kabımızın başına geçiyorum. Hamurumuz gayet güzel bir kıvam aldı çünkü.
Fırın kabı tercihinizi de dikdörtgen büyük boy fırın kabından yana kullanmanızı öneririm. Benim bu vermiş olduğum ölçü tam da ona denk gelecek bir ölçüdür çünkü. Yalnız ben iki tane borcamda yaptım. Bir küçük boy, bir de orta boyda yaptım. Çünkü misafirliğe götürmek için yapmıştım. Tabanını sıvı yağla yağladıktan sonra hamurumun dörtte üçünü bu borcama boşalttım. Şimdi fırınımızı soğuk ayardayken kek hamurumuzu artık fırına gönderelim. Daha sonrasında fırınımızı ayarlayalım. yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda yaklaşık otuz beş dakika kadar pişirelim ve fırından alalım. Kekimiz fırında pişerken biz de krem şantiyi hazırlayalım. Bir su bardağı dolusu soğuk sütü uygun bir çırpma kabına veya benim gibi bir mikser kabına da alabilirsiniz. İçerisine de iki paket krem şanti boşaltalım. Biraz daha katı bir kıvam istediğim için iki paket kullandım ben. Tamamen boşalttıktan sonra mikserle güzelce katılaşıncaya kadar yaklaşık üç dört dakika kadar çırpalım. Yine ben bu kısmı hızlı olarak geçirdim. Gördüğünüz gibi gayet güzel katı bir kıvam aldı. Bu şekle geldikten sonra buzdolabına koyalım ve en az on beş yirmi dakika olmak üzere buzdolabında dinlendirelim. Krem şantimiz buzdolabında dinlenirken, kekimiz de pişerken üstünün son katmanı olan çikolata sosunu hazırlayalım. Uygun küçük bir tencerenin içerisine iki buçuk su bardağı süt ekleyelim. Bir paket de çikolata sos ekledikten sonra ateşe koymadan önce şöyle güzel bir çırpalım ve ateşe alalım. Kaynayıncaya kadar pişirdikten sonra ateşten indirelim. O sırada kekimiz de pişti, gördüğünüz gibi aldık fırından. Üzerine bu şekilde sıcakken hemen çatal yardımıyla delikler açalım ve sonrasında üzerine bir su bardağı soğuk süt gezdirelim. Sütü tamamen şekersiz sade süt olarak kullandım. Eğer dilerseniz içerisine kahve ya da kakao da ekleyebilirsiniz. Hemen sütle ıslatalım ve daha sonrasında kekimizi soğumaya bırakalım. Kekimiz tamamen soğuduktan sonra üzerine buzdolabında dinlendirdiğimiz krem şantiyi boşaltalım. Bu şekilde bir spatuladan yararlanarak üstüne tüm krem şantiyi boşaltalım ve bir güzel düzleyelim.
Ben krem şantinin de bir kısmını ayırdım. Dediğim gibi küçük bir borcamda daha yaptığım için onu da kullanacağım. Bu şekilde üzerini güzelce spatula ile düzledikten sonra son katmanı olan çikolata sosuna sıra gelecek. Çikolata sosunu da mutlaka soğuduktan sonra kullanıyoruz arkadaşlar. Soğurken de kendi halinde bırakmadan ara ara karıştırarak üst kısmının kaymak bağlamasına engel olarak güzelce soğutalım. Ve soğuk soğuk krem şantinin üzerine şimdi artık gezdirelim. Kıvamı da gayet güzel olmuş. Şimdi tamamını gezdirdikten sonra yine spatula yardımıyla düzleyerek artık pastamızın son şeklini vereceğiz. Yeteri kadar çikolata sosunu da ekledik. Şimdi gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Spatula ile de her tarafına yayalım. Eğer sizin vaktiniz varsa bu şekilde buzdolabına kaldırarak buz gibi oluncaya kadar şöyle iki saat kadar dolapta dinlendirdikten sonra servisi yapın. Ben size göstermek için hemen şimdi dilimlere ayırarak, e, yedek yapmış olduğum bir tepsi borcamdan bir dilim alarak sizlere detaylı olarak çekmek istiyorum. Bu şekilde dilimleri ayırdıktan sonra üzerini de dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben süsleme kısmında da yeşil fıstıktan faydalandım. Kakaoya çok yakıştığını düşündüğüm için yeşil fıstıkla süsleyerek servise hazırladım. Tarifimi bu aşamaya kadar izlediyseniz lütfen birer beğeni bırakmayı unutmayın. Ben bu tatlımı misafirliğe götüreceğim için bölemedim ama dediğim gibi aklınızda herhangi bir şüphe kalmaması adına yedek yapmış olduğum tepsimden hemen bir dilim alarak detaylı olarak iç dokusunu da göstereyim. Yumuşacık, her katında lezzetin dediğim gibi doruklarına çıkacağınız çok güzel bir tarif oldu. Bu lezzeti denerseniz lütfen fikirlerinizi de yorum kısmından bana ulaştırmayı unutmayın. Ve sizlere küçük bir not daha vereyim. Eğer e, misafiriniz için yapacaksanız bir gün önceden yapmanızı tavsiye etmem. Krem şanti ve çikolata sos birleşerek e, renkte birazcık değişiklik olabilir. Bir gün önceden değil de sabahtan yaparsanız böyle birkaç saat sonrasında yemeğe hazır olacaktır. Şimdi hemen detaylı olarak çekerken kekimi sizlere de veda edeyim.
Şahane bir pasta tarifimiz daha oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ve her güne yepyeni tarifleri sizlerle buluşturduğum Instagram sayfamı da dilerseniz takip edebilirsiniz. Bir başka tarif ve lezzette buluşuncaya dek afiyetle kalın.